Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Bunlara geçmeden önce dün sizlerle paylaştığım altcoin'leri güncelleyelim. Bakın I D'den bahsetmiştik. Güzel bir destek bölgesinde olduğunu ve bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştim dünkü videomda. Ardından I D ne yaptı? Destek bölgemizi tutundu ve destekten itibaren ne kadar yükseldi? yüzde sekiz nokta yedi ki bir günde gerçekten bu da güzel bir kazanç. Hadi buradan alım yapmış oldunuz. yüzde beş, yüzde altı hiç de fena değil. Şu anda I D coin'e bakacak olursak tekrardan ardından bu yükselişin ardından şöyle bir düşüş gördük ve şu anda yapmış olduğu şey buradaki desteğimizde ikili bir dip. Destek bölgemiz sıfır nokta altmış altıda şu anda tam olarak yine bu bölgede. Lakin I D'ye bakacak olursak bakın şöyle bir kanalın içerisinde I D şu anda. Şöyle bir kanalın içerisinde ve düşüşe devam ediyor. Bakın buradaki yatay desteğimiz tutunmazsa I D ne yapacaktır? Bir alttaki yatay desteğe inecektir ki bir alttaki yatay desteğimiz sıfır nokta altmış üçte ve bu bölgeye gelirse e, yatay desteğimiz, e, trend desteğimizin kanal desteğimize de ineceği için bizim trend e, desteğimize de ineceği için ben bu bölgelerden tekrardan I D'yi değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Bakın bu bölgeye inerse alım yapılabilir. Ha burada yine bir parça risk aldım ben. Bakın ben dün burada zaten alım yapıp yüzde beş yükseldikten sonra I D'yi satmıştım. Şu anda tekrardan bu bölgede ikili bir dip yaptı. Bu bölgeden bir önceki gün kadar olmasa da bir miktar tekrardan I D'yi buradan denedim. Çünkü ikili bir dip ve tekrardan yükselme ihtimali var. Lakin büyük bir ihtimalle şu şekilde bir düşüş gelebilir sıfır nokta altmış üçe kadar. Bilginiz olsun, bu bölgeye gelirse bu bölgelerden ben I D'nin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tekrardan bu bölgeye gelip bizim düşen e, trendimize gelirse yüzde beş tekrardan kazandıracaktır ki bu da gerçekten hiç de fena bir kazanç değil. I D'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Yine dünkü videomda Torncoin'i sizinle paylaşmıştım. Bizim muhtemelen yatay e, desteğimize tekrardan ineceğini ve yatay destek bölgelerinden Torncoin için alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ayrıca on beş dakikalık grafikte Torn'u sizinle paylaşmıştık. Ne yaptı Torncoin? Yatay destek bölgemize indi ve düşen trendimizi kırıp ne kadar yükseldi bir günde? yüzde altı yükseldi ki bu da gerçekten hiç de azımsanmayacak bir miktarda. Bir günde sadece yüzde beş hiç de fena değil ki zaten dün ne demiştik? Düşüşte kazan demiştik. Ee, bunun dışında dün Belcoin'den bahsetmiştik. Ne demiştik? Daralan üçgen formasyonu, kırılım hangi yöne olursa hareketin o yöne doğru olacağını söylemiştik. Kırılım, e, yükselen trendimiz kırıldı ve şöyle aşağı doğru düştük. Ne kadarlık bir düşüş yaşandı? yüzde yedilik bir düşüş ki düşen trendimiz kırılmadı. Alım yapmadığınız, bunda herhangi bir zararınız yok ki formasyonu takip edip short işlem açtıysanız da zaten Kârdasınız. Belki ki zaten short işlemi genelde tavsiye etmiyorum. Bunu biliyorsunuz. Bunun dışında Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'in dört saatlik grafiğine bakacak olursak dün bahsettiğimiz yatay desteğimize ve trend desteğimize tutunmaya devam ediyoruz. yirmi yedi bin dolarda bir Bitcoin devam ediyor burada. Fakat burada bakın artık iyice bir daralma söz konusu. Bugün içerisinde sert bir hareket Bitcoin'e gelebilir. Bakın bizim yükselen trendimiz ve yatay desteğimiz kırılırsa biz zaten daha önceden de konuştuk, yirmi beş bin dolara kadar inecek olan bir Bitcoin muhtemelen göreceğiz. Lakin yükselen trendimiz ve yatay destek trendimiz, yatay desteğimiz epeyce güçlü. Bu bölgeye tutunup Bitcoin'in yükselmesi de muhtemel. Şu anda tam olarak destek bölgesinde olduğumuz için ne yapacağız? Belli başlı altcoin'leri tekrardan değerlendirmeye devam edeceğiz. Tabii ki altlarına stop loss koymayı unutmadan. Yine günlük grafikte de Bitcoin yirmi yedi bin dolara tutunmuş vaziyette. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim. İlk altcoin'imiz Alpine. Alpine'ye bakacak olursak dört saatlik grafikte bakın bizim hemen burada yatay bir desteğimiz var. Yatay desteğimiz iki nokta doksan altıda. iki nokta doksan altıda. Şu şekilde düşen bir trendimiz söz konusu. Bakın on beş dakikalık grafikte buradaki düşen trendimize de bakacak olursak gayet net bir şekilde görünüyor. Yatay desteğimiz, düşen trendimiz. Düşen trend kırılımıyla beraber ben Alpine için alımın yapılabileceğini düşünüyorum ki şu anda düşen trend kırılımı gerçekleşmek üzere. Lakin daha önceden de defalarca kez üzerine çıkıp ne yapmış? Ne yapamamış? Kıramamış. Şu anda tekrardan buradan bir red yiyip aşağı doğru düşmesi muhtemel. Dediğim gibi yatay destek bölgemiz iki nokta doksan altıda, keza yatay destek bölgelerinden de değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Bunun dışında bir diğer coin'imiz Tomo. Tomo'ya bakacak olursak şu şekilde bir düşen trendimiz söz konusu, şu şekilde bir kanalımızın içerisinde. Aynı zamanda bakın şurada şu şekilde bir yatay, e, yükselen kanal çizmemiz mümkün. Yükselen bir trendimiz burada var. Düşen trendimiz, yükselen trendimiz burada artık ne yapmış? Tomo'nun e, fiyatı iyice daralmış bu bölgede. Hemen şurada yatay bir desteğimiz de mevcut bakın. Yatay destek, yatay direnç daha doğrusu. Direncimizi kırmaya çalışıyor. Hem düşen trendimizin direncini hem de yatay direncimizi kırmaya çalışıyor. Bakın bu düşen trend kırılımı gerçekleşirse ben Tomo için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Daha önceden Tomo'dan zaten hatırlayacak olursanız gerçekten güzel kazandık. Buradaki düşen trend kırılımıyla beraber sizlerle paylaşmıştım ve devasa bir yükseliş. Şu anda da Tomo tekrardan bir düşen trendimizin içerisinde yükselen trendimiz var. Destek bölgeleri burada sıkışma gerçekleşiyor. Tabii ki yükselen trendimiz de kırılırsa aşağı düşmemiz muhtemel. Lakin dediğim gibi düşen trendi takip edin. Keza yatay destek bölgesi sıfır nokta yetmiş ikide.
Bu bölgenin kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum Tomo için. Bir diğer coin'imiz K M D. K M D'ye bakacak olursak bakın bu yükselişin ardından ne yapmış? Bir bayrak formasyonu gerçekleştirmiş burada. Üçgen formasyonu gayet daralmış. Düşen trend, yükselen trend harika. Şu anda yükselen trendimizin dibinde. Bu bölgelerden bir parça risk alınıp ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına yine stop loss koymayı unutmadan yüzde beşlik stop loss gayet ideal olacaktır diye düşünüyorum ben. K M D için bu noktadan itibaren tekrardan bizim düşen trendimizin tepesine dahi gelse yüzde dokuz kazandıracaktır ki bu da gerçekten hiç fena değil. Ve yükselen trendimiz kırılırsa o zaman K M D tekrardan bir güzel yükseliş yaşar. E, o yüzden K M D'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Ha ben garanticiyim diyorsanız bakın düşen trend kırılımını bekleyin. Eninde sonunda buradaki düşen trend kırılımı gerçekleşecektir. Bizim yükselen trendimiz dahi kırılsa bu şekilde devam etse bile bu düşen trendi takip edin. Düşen trend kırılımı gerçekleştiği zaman K M D tekrardan yükselecektir. O yüzden K M D'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz Loka. Loka'ya baktığımız zaman yükselen trendimiz, düşen trendimiz şu anda fiyatı, güncel fiyatı sıfır nokta ellide. Bakın burada artık fiyat daralmış vaziyette. Kırılım ya aşağı ya da yukarı doğru gerçekleşecek. Hangi yöne doğru olursa hareket o yöne doğru olacaktır. Düşen trendimiz kırılırsa ve yatay desteğimize tutunup bakın şu şekilde bir retest yapması muhtemel. Bu bölgelerden kendi şahsi fikrim adına ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum Loka için. Loka sıfır nokta elli dörde yükselse bile bakın buradaki dirence kadar ilk hedefimiz burası olacaktır. yüzde onluk kar marjı var. Loka'yı bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugün son olarak H F T'den bahsedeceğiz. Şimdi H F T'ye baktığımız zaman hemen burada bizim yatay bir desteğimiz var. Hatta iki tane sıfır nokta elli altı ve sıfır nokta elli dört bölgesi. Şimdi geniş bir açıdan baktığımız zaman bakın burada daha önceden ne yapmış? Çanak formasyonu kulbumuz güzel bir yükseliş yaşamış. Ardından şu anda zaten düşen bir trendimizin içerisinde. Fakat bu bölge H F T için güçlü bir yatay destek bölgesi. Ben bu bölgelerden H F T'nin toplanılabileceğini düşünüyorum. Yine tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan yüzde yedilik, yüzde sekizlik stop loss H F T için uygun olacaktır diye düşünüyorum ben. Bakın kırmış, e, ne yapmış? E, çanağımızı çizmiş, kırmış. Ardından Bitcoin'in de geri çekilmesiyle beraber şöyle bir düşmüş. Şu anda yatay destek bölgesinde ve düşen trendimizin tepesine dahi gitse yüzde yirmi üç kazandıracaktır ki bu da gerçekten muazzam bir kazanç. O yüzden H F T'nin bu bölgelerden H F T için alımın yapılabileceğini düşünüyorum ben. Tabii ki bu benim şahsi fikrim, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.